Natürel gelişimden bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar. Brolarım inşallah video kapanmaz. İki gündür video çekerken hep hafızamın eksik olduğundan telefonumun video kapanıyor. Hızlıca konuya girelim. Bu ilk video olacak bugünün. İkinci videoyu çekeceğim. İkinci videoda vücut geliştirme tüyoları hakkında sizlere güzel bir ipuçları vereceğim kardeşlerim. Bu videoyu da bir tane kardeşim benden sürekli istiyordu. Umarım ona cevap vermiş olabilirim buradan. Konumuz boyun kası. Boyun kası nasıl çalışmalıyız veya boyun kası çalışmamız gerekiyor mu? Buralarım şimdi boyun kası çok önemli bir kas grubudur. Ama bakın şu şekilde düşünmeyin. İşte atıyorum, örnek veriyorum. O Ahmet'te çok güzel bir boyun kası var. Ben de yapmalıyım. Ama Ahmet'te durduğu gibi senin de duracak mı? Öncelikle kendi vücudunu tanımanız gerekiyor. Şimdi şu şekilde söyleyeceğim. Evet, boyun kası ne kadar gelişkin olursa boyun hatlarınız sizi daha iri, sizi daha iyi güçlendirebilir. Ama bunun için buraların şu boyun uzantınız var ya, olabildiğince dar olması gerekiyor. Omuzlarınızın yukarıda kalması gerekiyor. Şimdi mesela benim boyun yapıma göre ben çok fazla boyun kası yapamam. Yaparsam bende çok çirkin durabilir. Çünkü benim omuz yapım çok geniş. Aslında bir omuz yapısına sahip değilim. Trapez anlamında yapabilirim ama boyun kası olarak çok iri yaparsam bende çirkin durabilir buralarım. Yani bu benim kendi tabii ki görüşlerim. Benim burada size aktardığım şeyler kesinlikle benim kendi görüşlerim. Ben çok iyi bir eğitmen ya da biri değilim. Ben sadece sizle kendi düşüncelerimi paylaş, paylaşıyorum buralarım. Siz de düşünürsünüz, uyuyor mu uyumuyor mu gibisinden. Beğenmeyen kardeşlerim varsa dislike atabilir. Sorun değil kankalarım, canınız sağ olsun. Onun haricinde boyun kası nasıl çalışmamız gerekiyor? Boyun kasını buralarım her gün çalışabilirsiniz. Boyun kası çok hızlı gelişen bir kas grubudur ama aynı zamanda çok hızlı giden de bir kas grubudur. Onun için boyun kaslarımızı sürekli aktif tutmamız gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de buralarım haftanın minimum atıyorum beş günü spor yapıyorsanız dört gün boyun kası idmanı yapmanız gerekiyor. Boyun kasını antrenmanlardan sonra yapmanızı öneririm. Çünkü neden? Boyun kasları çok hassas hassastır. Yani kendinizi sakatlayabilirsiniz, incitebilirsiniz. Boyunsal alabileceğiniz bir incitme hareket, hareketiyle gerek omuz kasınız olsun, gerek sırtınız olsun, gerek arka omuzlarınız olsun çalışırken çok ağır problemler çekebilirsiniz. Yani antrenman sonunda boyun kası antrenmanlarınızı yapmanızı öneririm. Çünkü antrenmanın başından sonuna kadar vücudunuz olabildiğince maksimum ısınma seviyesine çıkacaktır. Ve boyun kası çalışırken buraların olabildiğince hareketleri yavaş yapıp kendinizi çok zorlayıcı hareketlerden kaçının. Zaten belli başlı hareketleri var. O şekilde çalışmanız gerekiyor. Günlük antrenman sonunda maksimum on on iki dakika çalışmanız setler halinde ama pozitif ve negatiflere çok iyi yoğunlaşmanız gerekiyor. Onun haricinde dediğim gibi bir aya, bir buçuk aya bu şekilde düzenli bir çalışmayla boynunuzu kalınlaştırabilirsiniz buralarım. Ama dediğim gibi bırakıldığında boyun kası ne kadar çabuk hızlı kazanıldığı gibi o kadar da çabuk gider buralarım. Çalışabilirsiniz ama öncelikle boyun uzantınızı bilmeniz gerekiyor. Omuz yapınızı bilmeniz gerekiyor. Size gidecek mi? Çünkü omzunuz dardır, bir de boynunuzu kalınlaştırırsanız size çirkin bir hava katabilir buralarım.
Yani dediklerim, söyleyebileceklerim bunlar. Akşam da saat yedi gibi vücut geliştirme hakkında tüyolar vereceğim buraların. Bunlar benim kendi araştırmalarımdır, kendi deneyim şey, şeylerimdir. Olabildiğince dobra dürüst bir şekilde sizlere bu konulardan bilgiler vermeye çalışacağım. Onun haricinde herkese sevgiler, saygılar buralarım.